Trendyol Süper Lig'in ilk haftasında Samsunspor ile Gençlerbirliği karşı karşıya geldi. Mücadele, Samsunspor'un 2-1'lik galibiyeti ile sona erdi. Maçtan dakikalar 13. dakikada Samsunspor'un atağında Van Drongelen'in pasında ceza sahası içinde topla buluşan Dimata'nın sert şutunda kaleci Gökhan Akkan son anda meşin yuvarlağı kornere çeldi. 17. dakikada ani gelişen ev sahibi takımın atağında NTC Ham'ın sol çaprazdan pasında altı pas içindeki Muandilmadji dokundu, top direkt dibinden out'a gitti. 38. dakikada kırmızı beyazlı takımın atağında ceza saha içine giren Tomasson'un pasında top Kibao'nun eline çarptı. Hakem Ali Yılmaz penaltı noktasını gösterdi. Penaltıyı kullanan Muandilmadji, meşin yuvarlağı ve kaleciyi ayrı ayrı köşelere gönderdi. 1-0 67. dakikada Samsunspor 2-0 öne geçti. Kırmızı beyazlı takımın atağında Holse'nin yaklaşık 20 metreden sert şutunda top kaleci Gökhan Akkan'ı geçerek ağlarla buluştu. 2-0 71. dakikada ev sahibi takımın atağında Holse'nin pasında topla buluşan Müja'nın sert vuruşunda meşin yuvarlak üstten out'a çıktı. 88. dakikada Gençlerbirliği farkı 1'e düşürdü. Ani gelişen misafir takımın atağında Samsunspor defansının ceza sahası içinde uzaklaştıramadığı top Metehan Mimaroğlu'nun önünde kaldı. Bu futbolcu plase vuruşla topu filelere gönderdi. 2-1 karşılaşmayı Samsunspor, 2-1 kazandı. Stat, Samsun Yeni 19 Mayıs Hakemler, Ali Yılmaz, Gökhan Barcın, Mehmet Akıncık Samsunspor, Okan Kocuk, Zeki Yavru, DK. 72 Mendes, Satka, Van Drongelen, Tomasson, Celil Yüksel, NTC Ham, DK. 83 Soner Aydoğdu, Emre Kılınç, Hols, DK. 72 Meykaumbu, Dimata, DK. 63 Müja, Muandilmadji, DK. 83 Ebriba Sizi, Gençlerbirliği, Gökhan Akkan, Pereira, Zan Zuzek, Gautas, Abdurrahim Dursun, DK. 68 Hanusek, Etebo, DK. 42 Samet Onur, Kiyabu, Fıratcan Üzüm, DK. 46 Delison, Nalepa, DK. 82 Furkan Ayaz Özcan, Metehan Mimaroğlu, Popa, DK. 68 Göktan Gürbüz, Goller, DK. 38, penaltıdan, Muandilmadji, DK. 67 Hols, Samsunspor, DK. 88 Metehan Mimaroğlu, Gençlerbirliği, Sarı Kart, DK. 78 Celil Yüksel, Samsunspor.